Sizin hizmet alanınız.
Orada bir Metin var. Allah işin rast getirsin. Bir de İsmail var. Bunlar için ben canımı veririm. O kadar sevimli insanlar.
Her şey tabii mahalle için, vatandaş için, kendiniz için bir şey istemiyorsunuz.
Yani
O hizmet getiren kişiler de sizin için bir şey yapmıyor.
tabii ki onlar da işte halk için, bizler için ya uğraşıyorlar.
Hı hı. Şimdi okullar da açılıyor. Kırtasiye ve benzeri desteğiniz oldu mu mahalleliye?
Şu anda kırtasiye sorunumuz var.
İhtiyacı olanlara.
Herhangi bir şeyde bulunan olmadı. Eksikleri de var.
Hmm.
Ben yarın okulun müdürüyle de görüşeceğim. Bir tane sorayım bakayım dertleri ne, mesele ne, sıkıntıları, eksikleri var mı? Nereden alınacak, nereden verilecekse buna da bir başvuracağız.
İhtiyaç sahipleri de şimdi destek oluyor.
Oluyorlar.
Siz de bir şeyler yapıyorsunuz elinizden geldiğince. Daha çok kaymakamlığa tabii iletiyorsunuz, değil mi?
Evet. Bazı bizim vatandaşın üzerinde atı var, arabası var, ne bileyim ahır dolu malı var, yardım istiyor. O bir garibanın da üzerinde hiçbir şey yok.
Hmm.
Böyle yolsuzluklar da oluyor.
Evet, maalesef oluyor.
Biz de bunları biliyor.
Hı hı.
Bildiriyor kaymakamla. Onlar da gereken neyse yapılıyor.
Bu kimi mahallelerin sorunu tabii gerçek ihtiyaç sahibi olanla gerçek olmayan arasında ayırmak.
Evet. Biz ihtiyaç sahiplerinin kimin ne olduğunu iyi biliyor muhtar olarak.
Tanıyorsunuz tabii her bir mahalle sakinini, değil mi?
Biz de bunu kaymakamlığa bildiriyor. Kimliğiyle beraber varıyor, araştırıyorlar, bakıyorlar gerçekten ihtiyaç sahibi ise buna yardım çıkıyor.
Hmm.
Odun, kömür, böyle. Ama üzerinde bir şey var da sen bana gelirsen ben oraya bildiremem. Bildirsem de çıkıyor zaten.
Evet.
Bu sefer de bana diyor ki şu alıyor da bu, ben niye alamıyorum diye biraz tartışıyor. Böyle konular da oluyor.
Peki Muhtar Bey, alışverişe nereye gidiyoruz? Var mıdır mahallemizde bakkal, fırın?
Alışverişe biz ya biraz şehre gidiyoruz, ya Argıncık'a gidiyoruz. Nerede toptancı var oraya gidiyor. Bizim mahallemizde alışveriş yapacak yer yok. İki tane marketimiz var. Alan oradan alıyor. Almayan da dışarı gidiyor zaten.
Fırınımız var.
Evet.
Belediye fırını mı? Şahsi fırın mı?
Fırın mırın yok, hiçbir şey yok.
Fırın da yok.
Fırın da yok. Kasap da yok. Dükkan da yok.
Komşu mahallelere gidiyoruz.
Bunları da ben fırını başkanımdan istedim özellikle. Fırını biz yapamayız dedi. Fırını şahıs yapacak. Biz de ruhsat verecek. Ben fırın yapamam dedi.
Belediye yapıyor mu kimi diğer mahallelerde onu tam bilmiyoruz.
Yok.
O zaman
Bizim orada yok. Ben şimdi acil istediğim yine diyorum kent ekmek fırını.
büfe.
Büfe istiyorum yani. Daha Türkçesi. Bu aylarda gelmese televizyonu getireceğim, Cırgalan'ın meydanında konuşma yapacağım.
Biz zaten geleceğiz. Bir bakacağız.
Halkı toplayacağım.
Aynen.
Bak yemin diyorum halkı toplayacağım. Meydanda herkesi konuşturacağım. Herkesin, vatandaşımın bir tane dertlerini dinlesinler. Dinlesinler yani. Benim oraya ekmek büfesi şart. Adam alamıyor 6,5 lira diyor. Ben gideyim Dargıncık'tan alayım diyor. Gideyim Beyazşehir'den alayım diyor. Orada ekmek büfelerinde ekmek ucuz.
O da tabii yol.
Yani.
Kışı da düşünür.
Oraya da gitmesi için ya bisikletine gidiyor, ya arabayla gidiyor. Çoğu yayan gidiyor geliyor.
Tabii gidebilen var, gidemeyen var.
Ya adam bir bankamatik istemez mi ya? Kocaman bir mahalle. Çarşının içi sayılır benim mahallem. Bir bankamatiğim yok. Bir PTT yok.
Fatura ödeme noktaları da yok sanırım.
Yok. Adam bilet bastıracak, bilet dolduracak.
Dolum gişesi de yok.
Dolum da yok. Ya bunlar inşallah haftaya bir televizyonu getireceğim yani. Mahallemin tam merkezine televizyonu getireceğim. Orada konuşacağım. Eğer ekmek büfem gelmese.
Haftaya kadar mühlet mi veriyorsunuz başkana?
Çünkü vatandaşım yandı.
Biz geleceğiz mutlaka.
Ne?
Mahalleye geleceğiz. Bakacağız bu anlattıklarınızı.
Yani.
Bir de siz orada dinleyeceğiz. Mahalleliyi dinleyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Mutlaka geleceğiz efendim.
Evet.
Buradan mahalle halkına seslenmek ister misiniz son olarak? Onların tekrar oylarına talipsiniz.
Evet.
Onlar için çalışmaya devam ediyorsunuz.
Ben mahalle halkımı seviyorum.
Evet, her bir birey kıymetli.
Bunların da oylarına yine talibim. Veren de sağ olsun, vermeyen de sağ olsun. Ben yani maaş için ne değil, yani ben hizmet için uğraşıyorum ve uğraşacağım. Yapacağım işlerim çok, yaptıklarım da çok. Mahalleme 50 senelik yolu açtım ben. Mahalleme 50 senelik hiç girmeyen yolu açtım. Ha, belediyemizden de Allah razı olsun yani.
Yol konusunda da büyük ağırlık koydu. Açtım ben o yolları.
Yol en önemlisi.
Evet.
Şimdi hizmetin gelmesi için.
Evet.
Mahalleyi mahalle yapan belki.
Yani mahallemin elektrik direklerini hep üstten aldım.
Hı hı.
Altyapıyı tabandan aldık. Çok güzel oldu yani. Mahalleme girdi mi böyle lüks gibi yanar. Her taraf.
Ondan yana bir sıkıntı.
Daha önceden böyle yoktu. Hiç yoktu. Beyazşehir'den gelen Argıncık'a çıkar. Argıncık'tan gelen Beyazşehir'e gider. Yani yollarımda bir sorun kalmadı. İki yolum kaldı. Bir sağlık ocağının yolu, bir Kümevler yolu. Burası da çok önemli yol.
Siz geldiğinizde bayağı bir hizmet getirmişsiniz.
Bayağı diyor mu?
Mahalle geri kalmış sizden önce düşünüldüğünde.
Herkes benim gibi hizmet verseydi benim mahallem şöyle avuç içine alınırdı yani. Güllük gülistanlık olurdu. Ha ben onları da karamıyorum yani.
Tabii.
Yapılsaydı diyorum. Ben kendi şahsıma konuşuyorum. Ben geldim geleli halen devam ederim.
Sizin için ne ifade ediyor muhtar olmak, muhtarlık?
Yani kalan eksiklerimi tamamlayacağım.
Evet.
Daha yapılacak işlerim var. Onları tamamlayacağım. Mahallemin de bir teşekkürünü alıp helallaşacağım.
Onların bir teşekkürü.
Yani
Çok önemli, size yetiyor değil mi? Her şey onlar için tabii.
evet.
Sağ olun efendim. Kıymetli izleyicilerimize veda ediyoruz. Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Allah razı olsun. Sizler de bize burayı bir sundunuz, bir teşrif ettiniz. Size de çok çok teşekkür ederim. Yani dertlerimizi televizyonda değil de kendilerine şahsi söylememiz. Yani bunlara gerek yok ama isteniyor yani. Burayı da isteniyor.
Tabii öncesinde söylemişsiniz.
Ne?
Burada da biz vesile oluyoruz.
Duyulsun.
Siz nasıl hizmete vesile oluyorsunuz?
Ama sizleri inşallah ben haftaya mahalleme alacağım. Daha orada halkımla beraber görüşeceğim, konuşacağım.
Mahallelere gitmeyi sürdürüyoruz. Mahalleler Konuşuyor programıyla sizin mahalleye de geleceğiz mutlaka.
İnşallah.
Mutlaka haberleşeceğiz efendim. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Buradan da mahalle halkıma da mutluluklar dilerim, teşekkürler ederim.
Sağ olun efendim. Kıymetli izleyicilerimiz, teşekkür ediyoruz. Veda ediyoruz. Bugün de değerli muhtarımızdan pek çok şey öğrendik mahalleye dair.
Argıncık Muhtarı Ömer Elvan'a da
Evet.
çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda oluyor.
Kendisine de teşekkürlerimizi iletelim kendisine de. Tabii komşu komşuya yardım etmeli.
Evet.
Muhtarlar arasında dayanışma önemli.
Evet.
Haliyle ne güzel, ne güzel.
Her muhtarın ayrı ayrı bir sorunu, derdi bir vardır muhakkak.
Evet, muhakkak.
Bu bizim mahallemizin muhtarı benim. Benim derdim ayrı. Ömer'in derdi ayrı. Mesela Yusuf'un derdi ayrı. Yani 96 muhtarımız var. Herkesin ayrı ayrı bir sorunu vardır.
Doğru. Önemli olan çözüm.
Evet.
Hepiniz zaten mahalle için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Belirttiğiniz gibi Sayın Elvan'a da sevgilerimizi iletelim efendim. Sağ olsunlar. Tüm muhtarlarımız kıymetli bizim için. Teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize de veda ediyoruz. Bir başka programda, bir başka mahallemizi, bir başka muhtarımızdan dinleyeceğiz efendim. Yeniden huzurlarınızda oluncaya dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Yüksek hacimli ticarete, karlı iş bağlantılarına kapılarımızı açıyoruz. Kapı, pencere ve aksesuarları fuarı Kapex, 13-16 Eylül tarihleri arasında Kayseri OSB Fuar Merkezi'nde. capexfair.com, Nobel Expo, geleceğin fuarları.
Değişim ve yeniliğin üzerine yansıyacağı geniş ürün çeşitleriyle şehrin güçlü mağazası Bovem'de alışverişin keyfini çıkar. Bovem, şehrin yeni alışveriş merkezi Tuna Life Center'da. www.bovem.com.tr.
Burak Ziyafet ve Balo Salonları, zirvelerdeki şölenlerin tek adresi. Özel günlerinizde hayali